Merhaba takipçilerim, kanala hoş geldiniz. Kanala abone olmayı, abone olmayı, yanında bildirim açan, videoyu haberdar olun, videomuzu paylaşan, videomuzu like atın, videonun altına yorum yapmayı unutmayalım takipçilerim. Kanala destek olursa sevinirim takipçilerim. Yapay zeka ile yazı nasıl oluşturulur size onu göstereceğim. C ChatGPT. Şimdi e, metin metin özetle, e, kira sözleşme özetle <clears throat> yani şey yapalım. İşte yapay yapay zeka ile e, kira sözleşmesini hazırladı. Hmm, o zaman bu video, evet, yapay zeka yazı hazırla, evet. Şimdi ee, ne yazalım ne yazalım. Evet, şimdi yapay zeka bu ee, bu yapay zeka yapıyor şimdi sıraya ee, yapay zeka ile ilgili video hazırlamak. <clears throat> Şimdi hemen hazırladı. Şimdi e, hazırladı şimdi video türü bilgisayar bilgilendirici video izleme yapı ile nasıl çalışır? Tanıtım videosu bir ürün ya da hizmet içindir. Evet, işte böyle. Evet. Şimdi hazırlıyor. Evet, şimdi hazırlıyor. Evet. Şimdi evet, şimdi hazırladı. İstersen bu cümleyi temel ana şekillerdir. Evet, şimdi e, yapay zeka ile yazı böyle hazırlanıyor. Sayın takipçilerim, yazı böyle hazırlanıyor. Sayın takipçilerim, yazı böyle hazırlıyor. Evet, şimdi soruyoruz.
Diye yazıyoruz. Bu da böyle yazıyor. Bak şimdi şimdi otomatikman otoma, otomatikman yazı yazıyı yazıyı şimdi bu yapay zeka yapay zeka ile ilgili e, yapay zeka bütün soruları çözüyor. E, sorun giderme tamir ki böyle e, yeniden takabilir. İşte buradan hazırlayabilirsiniz. E, yapay zeka ile ilgili burada hazırlayıp videonuza videonun açıklama kısmına ekleyebilirsiniz takipçilerim. Toplaması yapılır. Şimdi bununla bunun, bununla ile ilgili e, bununla ile ilgili yazı hazırladı. Şimdi burada hazırladı. E, bilgisayar toplama nasıl yapılır adı rehber. Günlük kullanım ki e, parça görevi, işlemcisi, puanı kart, bellek RAM, ekran kartı, depolama, kasa, güç kaynağı, soğutucu fan, monitör, klavye, fare diyor. Şimdi buraya şey yazalım. <clears throat> Evet, şimdi hazırlıyor. Hard, hard diskim. Şimdi e, burada yaptık. Burada yazılıyor. Yazılıyor. Ve yazdı ve otomatikman yapay zeka ile yazı yazıyoruz. Ve yapay zeka yazıyor. Ve yazıyı karşısına çıkar, çıkartıyor yapay zeka. Ve yapay zeka çıkarttı karşısına. Ve daha daha çıkarıyor. Yapay zeka daha çıkarıyor. Daha çıkarıyor. Bitti. Anakart nasıl tam yapılır? Onu şimdi yapay zeka söyler.
Yap. Soruyor takipçilerin. Elektrik çalışması vardı, dikkat. Ee, şimdi yazıyor. Daha daha yazılıyor. İşte tamir yapılıyor. E, BIOS bozulması yapılıyor. Evet, bunlar hepsi yapılıyordur. Takipçilerim. Evet, şimdi yapılıyor takipçilerim. Tamam. Ama size göstereyim. Yenileme nasıl yapılır diye bir, bir, ve bunu da bunu bunu da bunu bunu da bunu da yazıyor yapay zeka. Yapay zeka ile ilgili bunu da yazıyor yapay zeka. Ee, yapay zeka yazıyor. Yapay zeka da bunu yazdı. Yazıyor. Evet. Evet, bunu da yazıyor yapay zeka. Takipçilerim. Format format nasıl atılır diye sorduk yapay zeka. E, yapay zeka zeka otomatikman e, yap, yazıyor ve hazırlıyor. Evet, doğru doğru bir şekilde yapıyor. Evet, hazırlıyor. Yap, yapay yapay zeka hazırladı. Hazırlıyor. Daha daha hazırlıyor yapay zeka. Daha yapıyor yapay zeka. Laptop tamiri nasıl yapılır diye bunu da bu bunu da bu bu bunu da bunu da sorduk yapay zeka. Yapay zeka e, hazırlıyor. Yapay zeka otomatik bir şekilde yapıyor. Sizin karşınıza arızaları çıkarıyor. Yani videonuza ekle, açıklama videosuna videonuza ekleyebilirsiniz. Yapay zeka hazırladığı yazıları yapabilir, yaparsınız arkadaşlar. Takipçilerim daha daha yazıyor takipçilerim. Özet yapılıyor. Yazdı. E, yazdı takipçilerim.
Nasıl yapılır diye. Bunu, bunu da sordu. Sorduk. Otomatik otomatik bir şekilde yazı ya, yazı ya yazı hazır yazı yazmaya devam ediyor yapay zeka. Otomatik otomatik bir şekilde size karşınıza çıkarıyor takipçilerim. Yapay yapay zeka gibi düşünün bunu. Yapay zeka otomatik şekilde otomatik şekilde yapıyor. İşte ya, yapay zeka yapay zeka yapay zeka budur. İşte yapay zeka bu. Evet takipçilerim, bir, bir dahaki videoda bu, bu video bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere kalın. Kırık kadar asmadık. İyi günler. Bye bye. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bye.